Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün D and R mağazalarından aldığım kampanyalı kitaplarla aranızdayım. Kampanya kapsamında aldım. Ben normalde kitap almayacaktım. Yani bu kitap almama sözüm ne zamana kadardı? Ağustos'un ortası, Eylül başına kadardı. Yani en azından ellerim, elimdekini biraz azaltayım diyordum kitapları. Ama şeyde Instagram'da gezinirken D and R mağazalarında böyle bir kampanya varmış ve D and R bunu her yıl yapıyormuş. Can Yayınları'nın belli ürünlerinde indirimli fiyatla satılıyormuş. Ben bunu e, yeni öğreniyorum. Yani şöyle yeni öğreniyorum. Zaten e, kitaplarla bu denli haşır neşir olmam yeni. Geçen yıl da görmüştüm ama hani geçen yıl böyle bir kampanyayı her yıl yaptığını falan bilmiyordum yani. Tesadüf eseri almıştım bir iki kitap değil. İşte bu yılda o kampanyayı gördükten sonraki bu yıldan sonra her zaman her yıl şeyim olacak, takipçim takip edeceğim, takipçisi olacağım. Neyse, e, ben listeledim kitapları. Dedim ki ya on bir kitap, çok güzel kitaplar seçtim böyle seçili ürünlerde zaten kampanya. İşte onların içinde seçtim merak ettiklerimi falan. Ondan sonra dedim ki kuzenime Baran'a, şeyden alır mısın dedim. Bakırköy'de D and R'a uğrayıp alır mısın dedim. Tabii dedi. Sağ olsun. Gitti <laughs> on bir kitaptan üç tane bulabildi. Sonra e, kardeşime dedim. Biz Maltepe'de oturuyoruz. E, kardeşim de gitti. Maalesef kitapların hepsi tükenmiş. Yani ben geç fark ettim. Geç fark ettim dedi, fark etmişim dediğim e, on beş Temmuz'da başlamış kampanya. Ben yirmisi olmadan görmüştüm. Yani herkes aslında bu kampanyayı bekliyormuş. Çünkü her yıl D and R böyle kampanyalar yapıyormuş. Başlam-, yaz başlamadan herkes ne zaman gelecek diye böyle full takipçisi oluyormuş ki bundan sonra da dediğim gibi ben de takipçisi olacağım bu kampanyaların. Şimdi ben, e, topu topu üç tane kitap alabildim Can Yayınları için. Neyse kardeşimi gönderdim dedim ya, sağ olsun o da bakmış etmiş bulamamış ama, e, bizim almayı düşündüğümüz iki tane klasiği kampanya dahilinde almış. O da İş Bankası Kültür Yayınları'ndan, e, bir alana ikincisi yüzde elli indirim kampanyası.
Öyle almış. Yani toplamda beş kitapla bugün aranızdayım arkadaşlar. Şimdi o zaman kitapları tanıtmaya başlayalım. İlk kitabımız Vahşetin Çağrısı, Jack London. Şimdi arkadaşlar Jack London demek benim için Martin Eden demek. Okuduğum tek kitabı ama ben çok etkilenmiştim. Kalın olmasına rağmen sürükleyici bir kitap ve aslında e, çok ders çıkarabileceğimiz kitaplar, klasiklerden kendisi. E, dolayısıyla Jack London olunca yani her şekilde okunur diye düşünüyorum. Vahşetin Çağrısı da bu arada e, çok popüler kitaplarından, yani klasiklerinden. Merak da ediyordum. Ondan dolayı e, listeye alındı zaten. Burada e, bir köpeğin doğal yaşamda var olma mücadelesi, zor koşullarda var olma mücadelesi anlatılıyor. Ama e, bunu biz köpek üzerinden hani insanlarda düşünüyoruz. Yani öyle e, kafamızda canlandıracağız arkadaşlar. Bu arada ben e, Can Yayınları'ndan ilk defa klasik okuyacağım. E, daha önce İş Bankası Kültür Yayınları'nda daha çok okuyordum. Bu ilk olacak. Yani tabii Can Yayınları'ndan başka kitaplar okuyordum ama klasik anlamda ilk olacak. Eğer şey yaparsam, e, İş Bankası kadar keyif alırsam tabii ki takipçisi olacağım Can Yayınları'nın da klasikler anlamında. Yoksa normalde oluyordum tabii ki. Evet arkadaşlar, Jack London Vahşetin Çağrısı yakında sizlerle beraber olacak. Yakında dediğim şöyle şey düşünüyorum gerçekleştirebilirsem. Ee, Dünya klasikleri videom vardı. Birincisini çekmiştim. Daha ikincisini çekemedim. Ee, ikincisi, üçüncüsü falan. Yani o videolarda, videoların birinde sizlerle beraber olacak. Evet, şimdi ikinci kitabımıza geçelim. İkinci kitabımız Barış İnce Sarsıntı. Ben bu Barış İnce'nin daha önce Çelişki kitabını duymuştum. Çok beğeni toplayan kitabıydı. Yani bir ara çok popülerdi. Sarsıntı'yı da yazardan hiç okumadığım için e, listeye dahil etmiştim. Sarsıntı'da anlatılan olay e, biraz yani gerilim artı psikoloji ikisi bir arada. Ya aslında çok şey anlatılıyor da gerilim psikoloji daha çok yoğunlukta olan bir kitap. Burada isimsiz bir adadaki esrarengiz cinayetler, ada halkının avucuna almış mafyalaşmış bir dini grup, bir masa etrafında toplanıp hem kaybolan arkadaşların hatırasıyla hem de dostlukları ve aşklarıyla hesaplaşan üç arkadaş ve tüm gizemlere ışık tutacak sahipsiz bir günlük. Yani günlük üzerinden büyük ihtimalle biz bu cinayeti çözeceğiz. Vallahi okumak için heyecanlandığım kitaplardan birisi oldu şu an arkasını okuduğumda. Evet arkadaşlar, çok yakında bu kitapta sizlerle beraber olacak. Bilmiyorum hangi konsept altında anlatırım, onu bilemiyorum tabii ki ama Sizlerle olacak. Ve e, Oscar Wilde De Profundis okumasını bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Bilmediğin şeyi niye aldın Nilay de, diyebilirsiniz ama ben Oscar Wilde'dan Dorian Gray'in portresini okumuştum ve gerçekten çok beğenmiştim. Tek okuduğum kitabıydı. Ee, uzun zaman, yani ne zaman okumuştum? Üniversite başında falan okumuştum. Çok uzun zamandır okumuyordum. Hatta bulursam ilk onu alırım diye düşünüyordum. Maalesef kampanya kapsamındaki kitaplardan değilmiş kendisi. Dolayısıyla alamadım ama yakında kesinlikle alacağım yani. Çünkü hani e, bir daha bir daha okunacak kitaplardan bana göre. E, bunda da bu kitabı tercih etme nedenim iki şey. Birincisi e, Oscar Wilde'ın kalemini okumak. İkincisi de e, uzun zaman oldu ben mektup tarzında kitap okumamıştım. Bu kitapta mektup tarzında yazılmış kitap. E, en son Franz Kafka'dan Milena'ya mektupları okumuştum. Yani yine bir dünya klasiği okumuştum. Bu da e, mektup tarzında yazılan dünya klasiklerinden. Burada da e, Oscar Wilde'ın arkadaşıyla mektuplaşması, hapishaneye düşen Oscar Wilde'ın arkadaşıyla mektuplaşması. Daha detaylı şu an için anlatmayacağım ama dediğim gibi daha sonraları videolarda sizlerle buluşacak. Özellikle klasik videolarında buluşacak gibime geliyor. Ve böylece üç tane Can Yayınları kitabımı bitirdik. Can Yayınları'na ait üç kitabı bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi geçelim İş Bankası Kültür Yayınları'nın kampanyası dahilinde aldığım kitaba. Bu da bir alana ikincisi yüzde elli indirimli kampanya. Şimdi ilk bahsedeceğim kitap e, Clarissa, Stefan Zweig. Zweig. Şimdi arkadaşlar e, Zweig demek benim için aşk romanı yaz, yani aşk demek, ruh, yani e, psikolojik roman demek, savaş romanlarını çok iyi anlatan ya bir yazar demek. Yani ben Zweig'ın kaleminden çok çok keyif alıyorum ve en son iki üç ay önce okumuştum Geçmişe Yolculuk. Ama benim favori kitabım Satranç. Gerçekten çok beğenmiştim. Yani nasıl yazılmış <laughs> gerçekten. Zaten okumayanınız da yoktur diye düşünüyorum. Burada da e, Clarissa'da da Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesine kadar geçen dönemde dünyanın halini genç bir kadının gözünden anlatmasıymış burada. Yani yine genç bir kadının gözünden anlatıyor. Nasıl anlatıyor? Nasıl şey yapıyor? O kadının ruh halini nasıl yansıtıyor? Aslında merak ettiğim kitaplardan kendisi ve zaten Zweig'ın en popüler kitaplarındandır. Ee, çok yakında sizlerle beraber olacak bu kitap kanalımda. Evet arkadaşlar ve son olarak yine İş Bankası Kültür Yayınları'ndan Genç Bir Doktorun Anıları Mihail Bulgakov. Şimdi arkadaşlar burada bu yazar benim hiç okumadığım bir kalem. Ee, burada e, genç bir doktorun mesleğinin ilk dönemlerinde e, hem doktorluk mesleğini yerine getirmesi hem de batıl inançlarla mücadelesi, yani top geleneklerle, işte töreyle, batıl inançlarla mücadelesi e, anlatılıyor. Tabii de daha detaylı okudukça ben bilgilendireceğim size ama benim bildiğim kısacası böyle. E, bunu ha şey yazarım ben da, daha önce Köpek Kalbi kitabını duymuştum. Bu kitabın da e, okuduktan sonra o kitabı alacağım. Kesinlikle okuyacağım. Ama e, yazar gerçekten hani çok popüler e, yazarlardan. Zaten modern klasikler dizisi başlı başına popüler oluyor genelde. Evet arkadaşlar, beş kitabımızın sonuna aldığımız kampanya dahilinde aldığım beş kitabın sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bu beş kitabın e, haberi olmayan arkadaşlar için çektim. Can Yayınlarından ve D N R mağazalarından, mağazalarındaki kampanyalardan haberi olmayan arkadaşlar için özellikle çekmek istedim. Ee, biz genelde internetten, özellikle şu korona sürecinde internetten yap, alışveriş yaptığımız için mağazalardaki şeyi kaçırabiliyoruz. Ondan dolayı böyle bir bilgilendirme e, yapmak istedim. Kitapları okudukça sizlerle paylaşacağım. Özellikle klasikleri çok çok merak ediyorum. Modern klasikleri özellikle. Evet, gelecek bayramınız şimdiden mübarek olsun arkadaşlar. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Kendimize çok çok iyi bakalım. Yani sosyal, olabildiğince sosyal mesafe sınırları içerisinde de bayramlaşmaya dikkat edelim arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.